Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ev yapacağım. Arkadaşlar, video başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İlk önce ağaçlarımızı alalım. Sonra crafting table'ımızı koyalım. Tamamdır. Şimdi buradan crafting table'ımıza girip bu ağaçlarımızı dönüştürelim. Şimdi bunlardan hemen yapalım arkadaşlar. Dönüştürelim yani. Oo arkadaşlar, tam bir stack oldu. Çok iyi. Crafting table'ımızı da alalım. Şimdi evimizi buraya yapalım. Çık git lan, çık git. Size zaten uyuz kapıyorum. Buradan böyle başlasın madenin yanında. Güzel maden manzarası. Niye olmuyor? Hı, oldu. Eyvah, madene düştüm. Hava karardı, hava karardı. Hemen yatıyoruz. Neyse ki arkadaşlar yattık. Arkadaşlar, bu bölüm böyle evimi yapacağım. Diğer bölümde evimi falan düzelteceğim. Arkadaşlar, bu arada yakında Ertuğrul klibi yapacağım. Eğer 50 aboneye ulaşırsa hem Granny'nin yapımcılarından ikiz kardeşlerin hapishanesinden kaçmaya çalışacağım. Hem de Minecraft klibi yapacağım arkadaşlar. Tabi bu istediklerim sizin elinizde yani. Eğer 50 abone gelirse ikizlerim, bir de ikizleri oynayacağım. Eyvah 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 eyvah. Ulan dur, kendi kendine gitme. Arkadaşlar, arkadan bir tane zombi bana yerleştirdi. Ama nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Neyse. Buralar da pek güvenli değil. Şuraları bir aydınlatabilsek arkadaşlar. Ne zombi kalır ne bir şey. Neyse arkadaşlar, evimizi yapmaya devam edelim. Şimdi 1, 2, bir dakika, neyse boş verin şimdi onu.
Durun bir dakika. Şuraya koyalım böyle. Arkadaşlar ben evin temelini atıp hemen geliyorum. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Tekrar döndüm. Arkadaşlar odun topladım. Evimin temelini yaptım. Baya bir de güzel oldu evim. İnşallah taşta kırmayı kabul ederse Minecraft. Kendime güzel bir fırın yapacağım. Sonra onun içinde cam yapacağım. İnşallah hayırlısıyla. Hemen buraya crafting'imizi koyalım. Şimdi buradan bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan hemen neredeydi? Burada mıydı? Bir dakika arkadaşlar, arıyorum bulamıyorum. Ha, arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar. Eyvah. Arkadaşlar iki yatağımız var. Yatağımız olmasaydı çok kötü olacaktı. Hemen bunu da böyle kıralım. Lazım tabii ki de bize. Bunu da kıralım. Crafting table'ımızı. Arkadaşlar bu bölüm yani güzel geçti. Bu arada lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aboneler çok az. Lütfen abone olun. Ne kadar abone olursanız o kadar yakında kuruluş Diriliş Ertuğrul'un klibi gelecek. Bu arada Diriliş Ertuğrul vefat etti filmde. Onun için de çok üzüldüm. Hatta ağladım bile. Çünkü o filmi çok seviyorum. Siz de seviyorsanız lütfen like atın. Hiçbir alakası yok ama yine de like atın. Bu arada like'lar paralı değil. Onu da size söyleyeyim.
Yani like atmanızın sebebi sakın olmasın. Parasız like'lar. Tamamdır arkadaşlar, hallettik. Şimdi arkadaşlar evin temelini yapacağız. Temelini yani full tahtadan yapacağız. Hemen şuradan buraları da kapatalım. Eyvah. Madene düştük. İnşallah canavar yoktur. İnşallah yoktur yani. Hemen çıkalım, bir çıkma yolu bulalım kendimize. Çıkamasak gideriz arkadaşlar. Hemen girdik. Burayı da kapatıyoruz. Buralar tehlikeli alanlar. Arkadaşlar bu video güzel geçti yeterince. Evimizin temelini attık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Diğer bölümde de evin iç döşemelerini yapacağız. Dur abicim dur, olmadı. Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. Arkadaşımın kanalı Musa Tanko'ya da abone olmayı unutmayın. O da güzel videolar çekiyor benim gibi. Hemen buradan böyle bunu da yapalım arkadaşlar. Ben hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Birazcık evin bir taraflarını yaptım. Birazcını yaptım anlayacağınız. Bir dakika, oyun kastı yine. Arkadaşlar ben hemen dönüp geliyorum. Tahtalar için değil, başka bir şey için. Arkadaşlar kayboldum ya. Üf, kayboldum. Şimdi nereye gideceğimi de bilmiyorum. Üf ya. Arkadaşlar köyümü kaybettim. Her şeyimi kaybettim. İnşallah yeni bir köy bulurum. Üf ya. Hep Musa ile Taha yüzünden ya. Dışarı çağırmasalar da olmayacaktı.
Öyle şuradan kendimize bir şeyler yapalım. İnşallah yeni bir köy bulurum ya. Çok üzüldüm. Köyüm kayboldu. Her an başıma bir şey gelebilir. Öyle saçma bir şey olamaz ya. Çok sinirlendim. Zaten sinirli bir insanım. Her neyse. Evet arkadaşlar, gece oluyor. Yatağımız yok, bir şeyimiz yok. Her an birisi bizi öldürebilir. Üf ya. O insan sesi miydi? Arkadaşlar, insan sesi duydum sanki. Örümcek beni peşlerse mahvolacağım. Arkadaşlar, yine berbat bir gündeyiz. Yine kaybolmasak olmayacaktı. Serta hala Musa yüzünden kayboldum. İkisi de bu videoyu izliyorsa direkt benden küsün. Çünkü ben de onlardan küstüm. Ve çok da sinirlendim. Onlar yüzünden şu an kaybettim. Evimi, her şeyimi, köyümü. Yeni bir köy bulmak zorundayım ya. Üf. Çok sinirlendim hakikaten.
Android versiyonda da zıplayıp toprak koymak çok zor ya. O cadı sesi miydi? Zombi sesi. Arkadaşlar, bu bölüm burada bitiyor. Şu an çok sinirliyim. Taha'dan da Musa'dan da küstüm zaten. Baştan söylemiştim video çekeceğim diye, yine ben dinlemediler. Çağırdılar, onlar yüzünden de köyden kayboldum. Neyse, görüşmek üzere, sağlıkla kalın.